Herkese merhaba. Bugün sizlere Kur'an'da geçen iki bahçe sahibi kıssasından bahsedeceğim. Bu kıssa Kehf suresinin 32 ile 44. ayetler arasında yer alır ve bize tek bir şey anlatır. Nimet insanı ya şükre taşır ya egoya sürükler. Şimdi biz önce bu kıssayı zahiri yönüyle, yani dış dünyada nasıl yaşandıysa onunla ele alacağız. Sonra da batini yönüne, yani insan bilincindeki karşılığına birlikte ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi burada açılışı Kehf suresi 32. ayetle yapıyor kıssa. Diyor ki burada onlara iki adamı misal ver. Şimdi burada Allah iki kişiyi örnek olarak anlatıyor bu kıssada. Birine iki bahçe veriliyor. Bahçeler üzüm bağlarıyla dolu, etrafı hurmalıklarla çevrili. Aralarından ırmaklar akan bir bahçe. Toprak bereketli ve ürün hiç eksilmiyor. Hatta Kehf suresi 33. ayette de şöyle söylüyor. Bahçesi ürününü eksiksiz verirdi. Ondan hiçbir şey eksik olmazdı. Yani adamın hayatında bolluk vardır, güç vardır, güvenlik vardır, imkan vardır. Böyle bir adam var. Diğer adam ise daha sade bir hayat süren bir kişi. Ama zengin olan adam bir gün kibriyle bahçesine giriyor ve şöyle diyor. Sanmıyorum ki bu bahçe bir gün yok olsun. Kehf suresi 35. ayet. Sonra daha da ileri gidiyor. Diyor ki Kehf suresi 36. ayette belirttiği gibi. Kıyamet kopsa bile Rabbimin katında bundan daha iyisini bulurum. İşte kopuş anı burası. Nimeti Allah'tan değil kendinden bilmeye başladığı an. Dostu onu uyarıyor, diyor ki seni topraktan sonra bir damla sudan yaratanı inkar mı ediyorsun? Kehf suresi 37. ayet. İşte burada devamında şöyle oluyor. Kehf suresi 39'da. Bahçene girdiğinde maşallah la kuvvete illa billah demeliydin. Yani bu güç senin değil, bu imkan senin değil, bu nimet senin eserin değil. Bunu bilmeliydin diyor. Ama zengin adam bu uyarıyı ciddiye almıyor. Ve bir gün Kehf suresi 42. ayette dediği gibi Rabbimizin onun bahçesi ansızın helak edildi. Bahçeler gitti, üzümler gitti, bereket gitti, servet gitti. Ve adam şaşkınlıkla ellerini ovuşturup şöyle dedi. Kehf suresi 42. ayette dediği gibi keşke Rabbime hiçbir şeye ortak koşmasaydım. Ama artık iş işten geçti ve kıssa şu ayetle kapanıyor. Kehf suresi 44. ayette belirttiği gibi Rabbimizin o gün yardım ancak Allah'tandır. Evet, kıssayı tarihi yönden böyle ele alabiliriz. Şimdi batini yönden okumaya başlayalım. Burada iki bahçe sahibi aslında iki farklı insan bilinci. Bir tarafta nimet bilinci var, bir tarafta ego bilinci var. Nimet bilinci tam olarak şöyle konuşuyor. Bu bana ait değil. Bu bana emanet. Geldiği gibi gidebilir. Bende kalırsa şükürle kalır. İşte bu bilinç sahibi tam olarak sahip oldukça yumuşayan, zenginleştikçe alçalan, çoğaldıkça Allah'a yaklaşan bir kişi. Ego tarafına bakalım. Ego bilinci nasıl çalışıyor? O da tam olarak şöyle söylüyor. Ben yaptım, ben kazandım, ben hak ettim, benden anlamaz. Zaten her şeyi o yapmış, yani ondan alınması mümkün değil. İşte bu bilinç sahibi sahip oldukça sertleşen, egosu büyüyen, zenginleştikçe kibirlenen, çoğaldıkça Allah'tan uzaklaşan bir bilinç yapısına sahip bir kişi. Şimdi burada Bahçe sahibi kaybettikten sonra tüm mal varlığını, bunun anlamı aslında bilinçte tam olarak şu. Bu bir kayıp değil, bir ceza da değil. Aslında bu tam uyanışın gerçekleştiği yer, bir kapı, uyanış kapısı. Çünkü bazı insanlar uyarıyla durmaz, hatırlatmayla yumuşamaz. Ancak kaybedince anlar. Ama burada işte Kuran çok derin bir mesaj veriyor. Uyanmak için illa kaybetmek gerekmez. Ama çoğu insan ancak kaybedince uyanır. İşte burada kıssa bugüne geldiğimizde şu soruyu soruyor. Senin bahçen hangisi? Şimdi bahçeyi sadece mal olarak görebiliriz ama sadece bahçe dediğimiz şey mal varlığı değildir. Sağlık, güzellik, ilişkiler, kariyer, ün, güç, bunların hepsi bahçe olarak ele alınır. Yani sen bunların hepsini kendinden bilirsin ama ne zaman kendinden bilirsen işte orada onunla sınanırsın. İşte burada asıl soru şu: sahip oldukların seni Allah'a mı yaklaştırıyor yoksa kendine mi? O yüzden şükretmek çok önemli. Çünkü şükretmek hem nimeti çoğaltır hem de insana kendisini hatırlatır. Egosunu törpüler. O kibrin, orada bir kibir bekliyor ya, işte o kibrin oradan çıkmaması için bir araçtır yani şükür. Bir durdurma aracıdır. O yüzden şükretmeyi hiçbir zaman eksik etmeyelim. Her farkına vardığımızda hemen şükre geçelim. Ben kıssayı kısaca böyle özetleyebilirim. Umarım faydası olur, dokunur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.